Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe, şu anda saat 12 tam olarak. Dün bahsetmiştim sizlere Kerem Alp'in odasını temizleyeceğim diye. İlk önce işte kıyafetlerle başlayacağım. Şimdi yazlıklarını falan hepsini buraya çıkardım. Biraz eleme yapacağım. Bu sene olur mu? Yani önümüzdeki sene giyebileceği tarzda kıyafetleri ayıracağım. Olmayanları ne yazık ki durumu iyi olanları dolaptan satarım büyük ihtimalle, geri kalan ihtiyacı olan kişilere veririm diye düşünüyorum. Öncelikle arkadaşlar şu anda tişörtlerin hepsini tam olarak kaldırmayacağım. Ankara'da şu anda hava soğudu ama bir hafta sonra yeniden yükselebilir. Şimdilik böyle çekmecede gözümün önünde bulunsun. Havalar tamamen soğuyana kadar kaldırmayacağım. Mesela şu tişörtleri geçen sene almıştım Kerem Alp'e. Yani geçen sene yaz da giydi, bu yaz da giydi. Şimdi böyle bir ay daha idare edebilir ama seneye olacağını zannetmiyorum. Zaten şu anda tam geliyor. Seneye ister istemez de büyümüş olacak. Bu şekilde katlıyorum arkadaşlar. Bir daha göstereyim sizlere. Çünkü artık bunları çekmeceye kaldıracağım. Şunlardan başlayayım. Bunları artık çekmeceye kaldıracağım için çok fazla yer kaplamasını istemiyorum. O yüzden bu şekilde katlıyorum. Daha küçük parçalar halinde şöyle. Bu arada bu yaz sonunda, yani yaklaşık bir ay önce kadar da yazlık alışveriş yaptım yine Kerem Alp'e. Birazdan sizlere onları da gösteririm. Seneye giyebilmesi için sezon sonu alışverişi yaptım ki ben her sene bu şekilde yapıyorum. Yapma anneciğim. Geçen sene de izlediyseniz o zaman da görmüşsünüzdür. Yani gereksiz yere fuzuli masraf ödemiyorum. Çünkü fiyatları yarı yarıya zaten düşmüş oluyor. Daha tasarruflu, evet. Daha tasarruflu olduğunu düşünüyorum. Dur kızım, bunlar takımlar arkadaşlar.
Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay.
And it feels like I'm alone now.
Ben yazlık tişörtleri ayarladım.
Oh.
Buraya bu sene giydiği kıyafetleri koydum. Buraya da sezon sonu aldığım alışveriş için almıştım. Bunlar biraz büyük beden. Bu sene bunları hiç giydirmedim. Mesela şu takım, altında tişört falan var böyle bu kısımlarda. Bunlar burada duracak. Allah'ım nasip ederse yazı görürsek inşallah. Yazını inşallah giydireceğim. Şimdi buranın çekmecesini kapatıyorum. Geçelim kışlıklara. Evet, şimdi kışlıkları da buraya döktüm arkadaşlar. Birazcık ayrım yapmam gerekecek. Hangi kıyafetler oluyor, hangileri olmuyor. Şöyle bir göz kararı bakacağım. Bunu bu senede giydirmeye çalışacağım. Yani olur herhalde. Atmayayım bunları. Bunları katlayayım bir. Bu senede olur gibi bu sweatshirt. Zaten bunları geçen kışın almıştım. Bu da olur. Zaten bunu da Mart gibi falan almıştım sezon sonu. Şöyle göstereyim. Bunu da artık oldurmaya çalışacağız. Yapacak bir şey yok.
Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay.
And it feels like I'm alone now. Oh, keeping track of what I know now. Yeah. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way.
Şöyle mutfakta kullanılan havluları falan koymayı düşünüyorum. Aslında eskiden burada havlularım vardı ama sonradan Kerem Alp'in kışlıklarını koydum.
I need.
El yüz havlusu misafir falan geldiği zaman da kullandığım havlularım var. Onları buraya güzelce bir yerleştireyim. Bu sefer katlama şeklinde birazcık değiştirmeyi düşünüyorum. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Sıkıldım hep aynı şeyden. Şu tarz havlular hiç iyi değil arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Hatta hazır da alınıyor bunlar, biliyorsunuzdur. Hazır alınan havlulardan almayın. Çünkü çeyiz diye alıyorsunuz ama mesela bir misafiriniz geldiği zaman veriyorsunuz elini yüzünü silsin diye. Gerçekten çok fazla can acıtıyor. Pullu olduğu için pul kısımları can acıtıyor zaten. Hani farkında olmadan birden silseniz yüzünüzü sıyır atar ne yazık ki. Ben o yüzden onları hani tutuyorum hala, koymuyorum genelde. Bu tarz günlük havlularda işe yarıyor. Aslında benim havlum çok fazlaydı. Hiç kullanmadığım havlularımı dağıttım. Daha sandığın içinde falan çok fazla vardı çünkü. Gereksiz diye artık tutmuyorum pek fazla.
Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere havlular kısmını hallettim.
And it feels like I'm now.
Bunlar büyük havlular, misafir havlularım. Hani misafirim geldiği zaman banyo havlusu olarak bunları buraya ayırdım. Bunlar da el yüz silme olarak ayırdım. Bunlar misafir havlularım bu arada. Benim günlük kullandıklarım yatak odasında arkadaşlar. Yatak odasındaki dolabımın içerisinde. Bunlar böyle misafir geldiği zaman kullandığım özel havlular. Zaten çoğu da hiç kullanılmadı. Böylece duruyor bakalım. Şimdi temizliğe devam. Evet arkadaşlar, şöyle kısaca düzenimi göstermek istiyorum. Biliyorsunuz artık fazlasıyla sadeleştim. Artık öyle gereksiz ıvır zıvırlarla doldurmuyorum evimi. Burada Kerim Alp'in ufak tefek kullandığı oyuncakları var. İşte küçük legoları falan, topu var. Burada da bebeklik battaniyesi var ama bazen ara ara lazım oluyor, kullandırıyorum. Montunu da buraya astım, montunu da çıkardım. Burada da iki tane böyle çantası var. Onları da buraya yerleştirdim. Burada böyle bir tane tamir seti var ve taburesi var. Burayı bu şekilde değerlendirdim. Şöyle uzaktan bir daha göstereyim sizlere. Eskiden bu dolabın kapağını açtığımız zaman bir sürü oyuncak dökülüyordu. Ama artık çok şükür sadeleştik. Burada da böyle bir tane basketbol potası var. Bazen top oynuyor. Onu da buraya astım. Evet arkadaşlar, şu kısımda da eşofmanları var. Dışarıda günlük hayatta kullandığı eşofmanlarımız var. Burada da böyle, ay bunu da Kerim Alp buraya sokuşturmuş. <laughs> Şuraya hırka yerine koy demiştim ama buraya atmış. Burada da artık kışlıklarımızı çıkardım biliyorsunuz. O yüzden kışlık kazaklarımızı koydum. Burayı almadığı için böyle ikiye katlayarak koydum. Burada da hırka ve yeleklerimiz var. Bu sene bunlarla idare edeceğiz artık. Şu kısımda da bunu geçen sene almıştım. Biraz büyük almışım. Daha bu sene de giyemez diye oraya ayırdım. Son olarak şöyle çekmecemi de göstereyim. Burayı zaten az önce de göstermiştim. Yazlık tişörtlerimiz var bu kısımda da. Böyle değerlendireceğim artık bu kısmı. İnşallah sene yeniden giyeriz diye dua edelim. Şurada şöyle <laughs> 3 tane çorabım var. Bunu da yine yaz almıştım arkadaşlar. Yaz ayıydı. Fiyatları bayağı bir uygun. Aslında burada 22.99 yazıyor ama 3 alınca 2 ödüyorduk galiba. En büyük boylarından aldım ben. Bunları da, bunlar kışlık çorap çünkü uzun olanlardan. Soket değil. Bunları da bir ara çıkarayım, makineye atayım, yıkayayım, düreyim, bükeyim, koyayım diyorum. Çünkü burada da yine fazlasıyla çorap var ama bunlar hep yazlık çoraplardan, kısa soket olanlardan. Burayı yıkayacağım, size göstereyim, öyle yapayım dedim. Son olarak da burası var biliyorsunuz ki. Buraya da havlularımı koydum, yerleştirdim. Şimdi buralara güzelce bir süpürge tuttuktan sonra buradan çıkacağım. Çünkü artık çocuk odasında işim bitmiş bulunmakta.
Evet arkadaşlar, temizlik sonrası oğlumu uyuttum. Şimdi kahve zamanı. Hem ara öğün niyetine hem de çok yoruldum. Şöyle bir rahatlamaya ihtiyacım var. Bir de ben belirli saatlerde sürekli kahve içiyorum. Şu anda saat 2. Her gün bu saatlerde kahve içmeye alıştığım için vücut istiyor ne yazık ki. Ocaklarımı da daha yeni yıkadım demirlerini. Önce şunu bir açayım. Demirlerimi daha yeni yıkadım. Onlar hala ıslak arkadaşlar. Birazcık daha suyunu sarkmasını bekliyorum. Ondan sonra onları da yerleştireceğim. Bu arada sütümün markası Migros arkadaşlar. Migros'un sütü çok güzel. Ben yarım yağlı olanı tercih ediyorum. Hatta Migros'a gittiğim zaman böyle çok fazla almaya çalışıyorum. Yakında değil çünkü Migros. Geçenlerde Aynes'in sütünü hatırlayanlarınız <laughs> vardır. 3 paket Aynes sütü aldım. Üçü de kesilmeye başlıyordu böyle kaynattığım zaman. Bayağı bir ekşimiş ve bozulmuştu. Kahvemin yanına da şöyle minik bir ara öğünlük yapacağım. Karışık çerez koyacağım arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Fındık, kaju, badem, fıstık, o tarz şeylerle kahvenin yanında iyi gidiyor. Kahvemin markası da Taşuba arkadaşlar. Alman markası diye biliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Türk kahvesi ve Nescafe'si müthiş. Daha önce de hatta bunu söylemiştim ama yeni gelen takipçilerim varsa ya da bu videoyu ilk defa izliyorsanız o yüzden belirteyim. Eğer ki kahve tutkunuysanız bu kahveyi alın, aldırın. O kadar güzel ki hem Nescafe'si hem de Türk kahvesi gerçekten çok lezzetli ve de çok yumuşak bir tadı var. Evet arkadaşlar, oğlum uyuyorken şurada birazcık rahatça bir kafa dinlemek <laughs> istiyorum. Bir saatte olsa kitap okurum. Kendime birazcık vakit ayırırım. Kahve içerim. Zaten yağmur da geliyor, yağdı yağacak manzara eşliğinde. Vallahi benden bugünlük bu kadar. Temizliğime devam ettim çünkü içerileri falan da süpürdüm. O yüzden arkadaşlar bugünlük benden bu kadar demek zorundayım. Videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.